En son dedim ki yeter ya, diyet yapmak istemiyorum diyerek zaten buraya geldim. Merhabalar, ben İstanbul'dan Yeşim Türkmen. Tüp mide ameliyatı oldum. Yaklaşık on bir ay oldu. yüz sekiz kilo ile ameliyata girdim. Şu an altmış yedi kiloyum ve çok mutluyum. Hep söylüyorum, dünyada verdiğim en iyi kararlardan biri tüp mide olmak. İşte dedim ki ben gidip tüp mide ameliyatı olacağım. Erkan Hoca'yı uzun bir süre takip ettim. Nasıl yapıyor, nedir, hastaları takip ettim, yorumlara baktım vesaire. İstanbul'da yaşıyorum ve Ordu'ya tüp mide ameliyatı olmaya geldim. Herkes dedi ki hani İstanbul dururken niye oraya gidiyorsun ya, şöyle olur böyle olur. Hayır dedim, yani ben Erkan Hoca'ya olacağım. Çok güvenerek geldim. İyi ki de geldim. Yeniden doğmuş gibiyim. Her şeyim o kadar küçük ki en mutlu olduğum şey de bu zaten. Şu an küçük bedenler alıyorum. kırk altı kırk sekiz alırken şu an otuz altı bedene giriyorum ve dolaba otuz dört bedenler aldım. Daha onlara giremiyorum ama gireceğimi biliyorum. Onun mutluluğu var. Mutsuzdum. Hep kilomdan bir şikayetim vardı. Hani kilolu olmaktan hoşlanmayan biriyim. Kiloluydum ama kilolu olmayı sevmiyordum. Hep bir diyet çabam vardı. En son dedim ki yeter ya, diyet yapmak istemiyorum diyerek zaten buraya geldim. Kiloluyken yapamadığım her şeyi şu an daha fazlası yapıyorum. Küçük beden kıyafetler, renkli kıyafetler alıyorum ama siyah yine de vazgeçilmezim. Bunu da söyleyeyim. Önceden standart kıyafetlerim vardı. Dışarı kıyafetim belirliydi çünkü kiloyu kapatanlar onlardı. O yüzden şu an çok mutluyum, çok keyifliyim. Her gün farklı bir şey giyiyorum. Onun özgüveni var. Hiç artık üşenmiyorum yani. Hadi sahile gidelim desen, ha tamam hadi kalkın gidelim falan. Önceden ama şey yapardım. Öf neyse boş ver bugün gitmeyelim işte. Ne gerek var şimdi bir daha işte üst giyeceksin, kıyafet. Onlar hep bana eziyetti, bir üşengeçlikti. Ama şimdi öyle değil. İstediğiniz zaman hazırım efendim, hadi çıkıyoruz deseler herkesten önce yola giriyorum. O yüzden büyük bir keyif bu benim için. Herkese tavsiye ediyorum. Özellikle Erkan Hoca. Yani muhteşem bir karardı. İyi ki verdim, iyi ki oldum. Bütün ekibe, Erkan Hocama, herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Bana sundukları bu hayat için. Hiç korkacak hiçbir şey yok. Herkese diyorum. Hani olup olmadığını anlamıyorsun bile ameliyat sonrası. Ne olduğunun farkına varamıyorsun bir kere. Ben öyleydim yani. Hani ameliyattan çıkmışız ama hani oldum mu olmadım mı öyle bir şey yaşadım. Hani hiç olmuş gibi değildim. O yüzden korkulacak hiçbir şey yok. Erkan Hoca muhteşem bir hoca. Onu söyleyeyim size. Profesyonelin de üstünde bir hoca olduğunu düşünüyorum. Ona çok ama çok teşekkür ediyorum. Hayatıma dokunduğu için. Hayal ettim, adım attım, gerçek oldu ve yaşıyorum. <laughs>
Ya çok teşekkür ederim.